Sağlıklı, gür ve parlak saçlara sahip olmak hem görsel hem de psikolojik açıdan önemlidir. Saç dökülmesi tedavisi altta yatan nedeni bulmakla başlar ve ancak doğru tanı konulduktan sonra başarılı bir tedavi mümkündür.
Saç problemlerini tedavi etmek mümkündür. Ama çok dikkat edilmesi gereken bir şey var. O da e, mutlaka bu işi ciddiye almak gerekir. E, androgenetik alopesiden bahsediyorsak, yani erkek tipi dökülmeden bahsediyorsak, olay neyle başlıyor? Önce ergenlikle beraber testosteron hormonu yükseliyor. Dihidrotestosteron bütün vücutta dolaşmaya başlıyor. En son geliyor saçlı deriye ulaştığı andan itibaren işte mekanizmamız başlıyor. Bu kadar çok e, problem yaşanıyor, yaşanıyor. Tabloda gördüğünüz gibi artık en son saç kökünün, saç folliküllerinin yapabileceği bir şey kalmıyor. Zayıflıyor ve maalesef ondan sonra vücudu terk ediyorlar ve kellik başlıyor.
Saç dökülmesine yönelik kök hücre tedavisi saç köklerini canlandırır, böylece daha fazla saç dökülmesini önler ve saç büyümesini teşvik eder.
Kesinlikle egzozom bizim e, saç tedavilerinde çok e, güçlü bir e, tedavi yöntemimiz. Ama tabii burada bazı protokoller var. Bu protokollere uymak gerekiyor. Fakat doğru egzozom seçiminden önce aslında bu işi yapacak doğru kişileri bulmak lazım. E, bu tahtada anlattığım e, mekanizmaları bilen, hangi mekanizmada ne gibi bir kusur varsa oraya nasıl müdahale edilmesi gerektiğini bilen, yani hekimler olmalı bu tedaviyi, egzozomu kullanacak olan kişiler. Egzozom canlı bir hücre değil. Egzozom kök hücrelerden ortaya çıkmış. Aslında vücudun kargo parçacıkları, partikülleri. Yani ne yapıyorlar? Bir hücredeki bir takım eksik madde varsa gidiyor diğer hücreden alıyor, onu tamamlıyor. Bir bilgiyi oradan alıyor, o tarafa aktarıyor. Hücrenin içinde atıklar birikmişse onları alıyor, çıkartıyor. Ve bir kod içeriyor. Bu kod çok önemli. Çünkü e, hücrenin içine girdiğinde egzozom e, o kod sayesinde o hücreyi fabrika ayarlarına geri döndürüyor. Yani tekrar sağlıklı çalışması yönünde geri döndürmüş oluyor. Gerçekten vücut içerisinde çok önemli rolü olan nanopartiküller bunlar ve saç tedavilerinde çok özel protokollerle bunu kullanıyoruz. Burada neye dikkat etmek gerekiyor? Bu egzozomların nereden elde edildiği bizim açımızdan çok önemli. Günün sonunda saç dökülmesi problemi yaşıyorsanız lütfen bunu ciddiye alın ve mutlaka bir hekim tarafından değerlendirilmesini sağlayın.